Merhabalar, ben Büşra Kaya. Ee, Erdemli Devlet Hastanesi Caddesi'nde Arzu Medikal olarak Erdemlerimize hizmet vermekteyiz. Ee, Kıbrıs Yakın Doğu Üniversitesi'nde biyomedikal mühendisliği eğitimimi tamamladıktan sonra memleketim Erdemli'ye dönüş yaptım ve e, KOSGEB'den destek alarak Arzu Medikal işletmesini açtım. iki bin on sekiz yılından beri Erdemli'de medikal hizmeti vermekteyiz. Yaklaşık bir yıldır içerisinde bulunduğumuz bu pandemi sürecinin bir an önce bitmesini ümit ediyoruz ve bitmesi için de hepimiz e, elimizden gelen çabayı göstermemiz gerekiyor. Bu konuda e, maske, dezenfektan ve diğer hijyenle alakalı ihtiyaçlarda dükkanımıza gelen müşterilerimize, hastalarımıza elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Bunun haricinde e, hasta bezi, havalı yatak, e, sonda, ortopedi grubu, aklınıza gelebilecek medikalle ilgili tüm ürünlerde hastalarımıza elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Ee, gerek pandemi sürecinde gerekse pandemi sonrasında inşallah bu zorlu süreçten kurtulduğumuz zamanlarda eski maskesiz, mesafesiz günlerimize döndüğümüz zamanda da işletmemiz sizlere hizmet vermeye devam edecektir. Bu konuda istediğiniz vakitte e, bizlere ulaşabilirsiniz. Elimizden gelen yardımı sunmaya hazırız. E, bu niyetle zaten bu yola çıktık. Ben hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah en kısa zamanda eski özgür günlerimize döneriz ve bu e, koronavirüsten İnşallah tüm dünya olarak kurtuluruz. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hepinizi işlerimize bekliyoruz.